Herkese ah. Ah, oyun dondu. Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun dondu. Ha, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarımıza yemek hazırlayacağız. Bu Zümra, Zümra.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Çocuklarımız şu an slime ile oynuyorlar. Slime kandırmışlar. Ne yapıyorsunuz? Bakın şu kahverengi saçlı olan benim. Şu sarı saçlı Zümra'nın.
Beni çekme.
Niye?
Bize yemek hazırlayın hemen şimdi.
Tamam. Gel Zümra, yemek hazırlayalım.
Tamam.
Ne yapacağız yemek olarak acaba?
Geliyorum.
Üst kata çıkalım gel.
Beni bekle.
Bye.
Mama püresi yapmayalım.
Niye?
Bence normal yemekler yapalım.
İyi de çocuklar yiyemez onu.
Tamam. Bu da arkadaşlar bu benim evim. Kardeşim evimde kalıyor.
Evet. Neyse.
Şimdi malzeme çok da yokmuş. O yüzden biz de şuradan alacağız.
Oh bebek mi? Ah.
Bebek maması almayacağız. İlk tarifimiz şeker.
İyi de sen tarif biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de.
Pasta yapacağız.
Nasıl yapacağız? Şekerli palamutla.
Lezzet bunayı koyacağız.
Yahu.
Pink.
Bu nasıl bir pastadır?
Bu fındığı olacak.
Sana bir şey soracağım.
Ne?
Bu ne biçim bir pasta?
Şimdi o pastayı
Bu pasta değil bence.
pasta yapacağız ama.
Sorun yok. Abi bir dakika arkadaşlar bekle. Ben full sipariş ediyordum bugün. Ah. Ben full sipariş olana kadar bekleyeceğiz.
Ben bir kere burası benim evim bir kere.
Evet, neyse bekleyelim. Evet arkadaşlar, fırın geldi.
Evet arkadaşlar ilk önce ben yapıyorum.
Bize yarım saat bekletti. Bugün gelecekti. Sen koy. Tamam. Sadece bekleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar ilk önce kremasını yapacağız. Tamam.
Tamam koy.
Kreması için böyle bebek sütü.
Ya.
Bir de bu var.
Sen uyduruluk mu yapıyorsun? Kafandan mı uyduruyorsun?
Bir de başka bir şey daha.
Yani bokma. Hepsini birleştirmiyor.
Şimdi arkadaşlar ben bunu şeye koyacağım. Mikrodalga almam gerek.
Bir kadar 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 süre. 1, 2, 3. 3 saniye.
Bitti. Koyacağız.
Mikrodalga bunları koyma emin.
Bunu koyacağız.
Aa.
Kapanmıyor.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi yarım saat bekleyeceğiz.
Şimdi ben yaptıktan sonra göstereceğim. Arkadaşlar biz pastayı yaptık. Şimdi pasta vereceğiz. Bekleyin.
Bu ne ya?
İçecek.
İçecek. Vay, bu çok güzelmiş ya. Niye içiyorsun kendini? Çok güzel. Bebekler için içecek yok mu?
Çocuklarımız. Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Saat tak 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 bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Saat tik tak.
Şimdi oluyor.
Bekle.
Bekleye bekleye olacak.
Tamam. Geldik. Sonraki yemeği ben hazırlayacağım ama.
İşte yemeğiniz.
Hadi birlikte yiyelim.
Yedik.
Yiyelim. Harika.
Bir daha bir daha bir daha yapın bir şeyler bize.
Harikaydı. Tamam.
Hadi sıra sende.
Tamam. Sıra bende.
Gidelim.
Oy. Sıra. Hadi bakalım. Video açtım hadi.
Ah, tamam. Ah, tamam bu sefer sen yapacaksın.
Tamam, yemeği ben yapacağım.
Ben içeceği yapacağım.
Tamam hadi.
İlk önce yemeği yap.
Tamam. Ben yemeği yapıyorum. Şimdi yemek denemiyor. Tarifi iyi hatırlıyorum ama o yok, o yok diye tarifi iyi hatırlamadığım diye olmadı dersiniz. Bu yüzden iki tane deneme şansımız olacak. Benim için iki tane deneme şansı.
Bir de yağ lazım.
Ne yazsın?
Ay, tavuk ya, yağ lazım mıydı?
Hangisi oldu?
Ben hatırlamıyorum.
Hangisi? Bu mu?
İşte buymuş.
Evet. Evet. Şimdi bunu bir tane tabağa koyalım.
Ama pişirmeyecek miyiz?
Pişireceğiz, pişireceğiz.
Yiyecekler.
Pişireceğiz yahu. Ben pişireceğim. Yahu ben pişireceğim.
İçecekleri ben yapacağım. Çünkü bayağı susayacaklar.
Evet, iğrenç içeceğini bekliyoruz. <laughs> Ay tabak.
Sensin iğrenç.
Ya tamam tamam ya. <laughs> Ha, bütün şey bulamadım.
Tamam. Aa, bu ne? Bunu atalım çöpe.
Güzel. Ay çok güzel oldu.
Tamam, şimdi bunu pişiriyoruz. Fırına atalım. Ama önce tabağa atalım. Fırına atalım.
İlk önce bunu yapsaydın ya.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. O pişene kadar
Ben de içeceğimi yapayım.
İçeceği yap.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim.
Bir balondaki bütün sütü içeceksin. Hadi bakalım. Vay, ne vuruyor.
Bir tane daha bardak alıyoruz. Bu bardağı yıkıyoruz.
Hani içindeki suyu içiyoruz. Saydam. Bak.
Saydam ne diyor?
Bana. Sipariş geliyor.
Şimdi içecek için. Aa, bu yanıyor.
Pişti, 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 pişti. Pişti, pişti, pişti.
Yandı mı?
Yanmadı, yanmadı. Tam vaktinde.
Aynen, çok güzel kokuyor.
Hı, tamam. Şimdi burada beklesin.
Tamam, ben şimdi içeceğim için geçerli malzeme.
Hadi.
Bekle, içeceğim. Ne koysam diye düşünüyorum.
Ne koyacaksın?
İçeceği rastgele yapayım mı?
Rastgele yap. Mikrodalga mı almışsındır? Mikrodalga değil de şey almışsındır. Makine.
Makine almadım ama onsuz yapacağım.
Bir de o zaman şeyi nasıl yapacaksın karpuzu?
Böyle daha önceden yaptığım karpuzu yiyeceğim.
Ne? Karpuz yemek istedim.
İlk önce
Tada! Alın size pişmiş.
dur bekle, bunu tekrar yapayım.
Tamam. Turuncu benimkisi için değil mi?
Hı hı. Şimdi
İkisini de doldurdum. Ay benimkisinin için çok güzel oldu. Ay buna bir renk katmışız. Vay! Bir de benimkisi. Şimdi benimkisine.
işte içeceklerimiz.
Tamam, bunları şimdi
Dolaba koyuyoruz.
dolaba, çünkü bunlar da lazım. Tamam, altın içecek. Tamam. İçecekler hazır. Tamam, şimdi bunları uzun bir tepsiye koyalım.
Tam tepsiyi yağlayalım. Bu arada arkadaşlar bu videomuzdan sonra devamı da gelecek. Onda da çocuk
Bir de ben bunu zaten o tepsiye... Ay arkadaşlar.
arkadaşlar bekleyin. Tamam.
Evet. Onu sonra yiyeceğiz. Merak etmeyin. Merak etmeyin.
Böyle video kazaları oluyor işte.
Evet, hatta benim videomda da oldu. Kahve su videomda da.
Hı hı. Bu arada bizim ikiz olduğumuzu hemen bildiniz mi?
Biz ikiziz.
Başka bir zannetmiyorum. Yoksa ben Zuma'nın hayvanıyım diye böyle saçlarımı böyle yapmadığım. Ben küçücük bir çocuğum, nasıl yaptım böyle saçlarımı? Ben 7 yaşındayım. Nasıl yaptım?
Evet arkadaşlar, götürüyoruz. Ondan sonra da ilerideki videolarda bir şeyler ekleyeceğim.
Evet.
Ve videolarda çıkacağız.
Hadi Dudu.
Duracağım.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet.
Sonrası.
Çocuklar bunu yerken.
Yemek hadi. Anne. Anne. Bu nedir?
Efendim. Çocuk kız. Kızım.
Anne. <gasps> Hayalimdeki şey. Anne, tavuğu sen mi yaptın?
Tavuğu teyzen yaptı.
Evet. Bunun içecekleri Ya.
Ben yaptım. El yapımı.
Hadi içelim. Ne?
İlk önce tavuğum.
Hemen. Son partisi benim. Hadi.
Tadı.
Tamam, ben de tadacağım. Ay, aşık oldum değil mi?
Hey, benim suyumu dök. Üzerine benimkini döktü. Olsun, ben de. Ama tavuk bana biraz acı geldi. O yüzden ben tavuğa bir puan kırıyorum. Onun 2 puan, 2 puan veriyorum.
Ben tavuğu çok sevdim ama içecek birazcık böyle ne desem asitliydi. Bu ya içecekten bir kırıyorum, iki oluyor. İçecek biraz ne desem ya, ama tavuğa 100 puan. Ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu? De. Tavuğa 100 puan. Çok güzel. Yani ikinize aferin. Tamam tamam, bu kadar yeter ya. Yahu.
Yeter bu kadar.
Tamam, sıradaki yemeği yaptıktan sonra bitiyor.
Tamam. Bu yemeği de Zümra hazırlayacak.
Evet. İçecek hazırlamak ister misin?
Evet.
İçecek benimkisi kadar güzel olacağına eminim.
Ay.
Bu da arkadaşlar bu para şey biz kendi şeyimizi yapmadık. Bu da bedava yapılabiliyor.
Bedava yapıldı.
Arkadaşımız yaptı.
Bu da gizli fotoğraf makinesi. Neyse ben gidiyorum. Evet. La la la.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben kayar mısın biraz?
Tamam. Oh. Tamam şimdi sen yemeği yap. Bakın benim bildiğim tarif ne güzelmiş değil mi?
Aha. Sıra benim bildiğim Sıra benim bildiğim
Kıskan. Bildiğim bir tane tarif yap. Makaron yapabilirsin.
Makarona yapacaktım.
Makaron nasıl yapıldığını hatırlıyor musun?
Ben hatırlıyorum. Süt ile yumurta.
Süt ve yumurta.
Yumurta nerede ya?
İşte orada. Bak. Dolap çok karışık.
Az önce yumurta da zıpladı.
Olmuyor.
O zaman arkadaşlar ben ne yapacağım?
Yumurta mı yapacaksın? Yumurta ve pastırma mı?
Aklıma bir şey gelmiş ki. Aklıma bir şey geldi.
Sosis. Sosis. Ne giyeceksin?
Pizza hamuru yok mu ya?
Yok.
O zaman ben şuna şurada dursun, alışverişe mi çıksam? Yok ya, ben başka yemek yapayım. Siz uğraştırmayın. Hiç istemem.
Ne yapacaksın ya? Sıkıldılar. Kökeden ev yap.
Yok.
Ne yapacaksın?
Şimdi aklıma geldi.
Bebek püresi, bebek püresi, bebek püresi. Bebek. Bu nedir? Bebeklerin en sevmediğim mamadan Hot dog aldım ona.
Yo.
Bu nasıl
Bebekler bu mamayı seviyor.
Bir de bana hiç öyle söylemedi. Bitti mi acaba?
Bu mu?
Hı hı.
Mamayı pişiriyor. Hadi ben o zaman kadar içeceği yapayım.
Bekle. Tamam.
Ben o zamana kadar içeceği yapayım. Evet arkadaşlar. İçeceği yapacağız. Hazır mısınız? Evet, hazırsınız. Ay. İçecek için bardak lazım bize. Bardak.
Mamaların erimesini bekliyorum.
Tamam. İşte içecek. Ama ben içeceğin içine Ne?
Sakız suyu mu?
Sakız suyu ve içeceğin içine bunu ekleyebilir miyim? Ah, kalanlar. Portakal. Bu bebek karışımı. Oy, şeker. Tamam. Süt de ekliyorum.
Bu çok kötü bir karışım.
Yo.
Süt ekledin ya az önce.
Evet. İçine çocukların sevdiği.
Diğerine koymasana.
Neden?
Diğer, bu cappuccino. Diğerine koyma.
Oy. Diğerine lollipop koyayım mı?
Lollipop koy tamam bu sefer de.
Hangi lollipop'tan?
Şu rengarenk.
Bunlar mı?
Hayır o değil, rengarenk. Bak şu rainbow.
Bu.
Aha. Eskiden ev yapmayı bilmiyorduk. O yüzden gördüğümüz evde kalıyorduk.
Tamam. Şimdi bunlara tepsi koydum. Bebek püreleri hala pişmedi.
Hı.
Bir de açık.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları şey yaptık. Ben bal kabağını yemek için yaptım.
Ya.
Bunları buraya koyacağız. Ve bekleyeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hazır mı?
2 dondurma oldu. Bebek püreli.
Dondurma mı? Vay.
Buzlukta beklettik.
Bebek püreleri birbirlerine girmişlerdir.
Evet. Geldik.
Tamam.
Bunun ilk adlarını ilk söylüyorum. Bebek püreli dondurma.
Ve bebek sütlü içecekler. Yam. Ben yavaş yam. Şimdi ne düşünüyorsunuz dondurmadan?
Harika.
Güzel.
Sıradaki çiçekler.
İçecekler. İlk önce içindeki şey yiyebilirsin. Ben de. Hop. Ha?
Hı. Dondurmaya kaç puan?
Dondurmaya 100 puan.
Ben de içeceğim.
100.
100. Tamam.
Sonuncu yiyecek de buydu.
Evet arkadaşlar, burada da bitti.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.